13 seçim kaybettin kardeşim. 13. Ve hala ben genel başkan olurum. Niye? Şunu gördü herhalde şu anda. Ya ben olmayınca bu AK Parti zora girdi. Ben gelmezsem AK Parti seçim kazanamayacak galiba. Ya eyvah, galiba CHP geliyor. Hii, yandık. Ya CHP kazanırsa, ya Tayyip Erdoğan iktidardan düşerse, eyvah ya Büyük Ortadoğu Projesi yarım kalırsa. Herhalde bunun paniğine kapıldı. Başka türlü herhangi birinin bu aşamada bütün bu olan bitenden ve bütün bunlardan sonra çıkıp bunları söylemesi için ya ciddi anlamda ruhsal sorunlar olması lazım ya da bu dediğim gibi eyvah AK Parti gidiyor onu korumam lazım diye tekrar devreye girmesi lazım. Akıl alır gibi değil. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve partisi AK Parti'ye can simidi olmak üzere yeniden siyasete girmek istiyor, çok net. Bugüne kadar susmuş olup şimdi ortaya atlamasının başka hiçbir nedeni olamaz. Ben genel başkan olacağım diyor ya. İnsanda beş paralık surat olur ya. İnsanda biraz utanma duygusu olur ya. Kemal Bey, bunları size söylemek istemez ama insanı mecbur bırakıyorsun diye. Üstelik de yeni CHP yönetimi ilk defa bir seçim kazanmışken sen hala ben genel başkan olacağım falan. Neyin hırsı bu? Meğersem ne kadar sessiz bir, neyse söylemeyeyim yani.